Sual. Bir felsin altında alışveriş olmaz deniyor. Fels ne demektir ve nasıl hesaplanmaktadır ve ne yapmak gerekir? Cevap. Bu konuda Seadeti Ebediye kitabının Bey ve Şira yani alışveriş bahsinde buyuruluyor ki, altından ve gümüşten başka madenlerden basılmış paralara, fülus denir. Eskiden, yalnız bakırdan, çeşitli ağırlıklarda fülusler kullanılırdı. Fülus, felsler demektir bir felse, Türkçe'de mengır, Farisi de pul denir. Bugünkü pul başkadır. Bir felsin ağırlığının bir santigramdan az olduğu, kitaplarda anlaşılmaktadır. Semen olarak kullanılan fülusların itibari kıymetleri, yani raiç değerleri, şimdi kullanılan kağıt paralarda olduğu gibi, kendi değerlerinden kat kat fazladır ve hep değişmektedir. Evvelce yüz felsin, ortalama, bir dirhem gümüş kıymetinde olduğu, İbni Abidin'de, Bezzaziye'den alınarak yazılıdır. Akkamı İslamiye'de 20 miskal altın veya 200 dirhem gümüş, fakirlik ile zenginliği ayıran mal miktarını gösterdiği için, bir miskal ağırlığındaki altın kıymetinin 10 dirhem ağırlığındaki gümüş kıymetine müsavi, eşit olduğu ve bir altın liranın, 1,5 miskal ağırlığında olduğu zekat bahsinde bildirilmiştir. 10 dirhemin ağırlığı, 7 miskalin ağırlığı kadar olduğu için, bir miskal altının kıymeti, ahkamı İslamiye'de 7 miskal gümüşün kıymeti kadardır. Bir felsin itibari kıymeti, şimdi bir altın liranın kıymeti olan kağıt lira adedinin 15'te biri kadar kuruş olmaktadır. Mesela en ucuz altın liranın kıymeti 3000 kağıt lira ise, bu filosun itibari kıymeti 200 kuruş olur. Buna göre 2 liradan aşağı olan bir malın satılması caiz olmamaktadır. Bu kadar ucuz malın, bir fels değerinde olacak fazla miktarı için veya başka cins mallar ile birlikte tek bir sözleşme yaparak toptan satmak caiz olur. Sual. Haram olan şeyleri yemek ve içmek, insanın kalbini karartır mı? Cevap. Haram yemek, kalbi karartır, hasta eder. Zünnüne Mısri Hazretleri buyuruyor ki, kalbin kararmasının dört alameti vardır. Bir ibadetin tadını duymaz. İki Allah korkusu, hatırına gelmez. Üç gördüklerinden ibret almaz. Dört okuduklarını, öğrendiklerini anlamaz, kavrayamaz. Bunun için hadisi şerifte. Beş vakit namazı kıldıktan sonra, çalışıp helal kazanmak, her Müslümana farzdır. Buyuruldu. 7 Eylül 2020 Türkiye Gazetesi, bizim sayfa, Osman Ünlü.